Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Doors denilen bir oyun oynayacağız Roblox'ta arkadaşlar. Doors kapılar demek. Öyle bir oyun oynayacağız. İlk kez oynayacağım, bakalım nasıl bir oyunmuş. Geçelim oyunumuza. Burada like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Buradan bizi birileri izliyor. Neyse. Evet, bu da agalar da gelmiş. Hoş geldiniz. Şimdi oyuna nasıl geçeceğiz ona bakalım. Burada oyuncular falan görünüyor zaten, görebilirsiniz. İleri gidelim. Ha, şurada şeyler var. Hadi agalar, hangisi? Hadi lan birisine girin. Neyse ben gireyim arkadaşlar. Ben girdim. Lan başlıyor lan oyun, girseniz Allah Allah. Girin yazayım. Şome mi yazsam? Come on. Bir dakika çıkalım. Ha, buraya bir aga girmiş. Geldim aga. Selamun aleyküm, ne haber? Milli dost denilen bir agaymış. Böyle arkadaşlar. Kız sen de gel. Kız. Sakın çıkmayın, oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar oyunu ilk kez oynuyorum. Yeni gelmiş galiba. Eskiden Rainbow Friends oynamıştık. Şimdi böyle bir oyun oynayacağız. Yükleniyor diyor. Hadi girelim bakalım. Girelim. Loading, evet. Evet. Aha, başladık galiba. Agalar neredesiniz? Asansörde miyiz lan biz? He, biz asansördeyiz. Geldik. Otel gibi bir yer galiba burası. Bul galiba bir şeyler bulmamız lazım. Ben de ilk kez oynuyorum. Bir şeyler arayalım bakalım. Kitaplıklarda bir şey yok. Aha, aga anahtar buldum aga. Şurayı mı açacağız? Aha, açtık. Canavarlar bizi yakalamasın. Gebeririz vallahi ha. Neyse şu agaları takip edeyim, ben o oyunu bilmiyorum. Hadi agalar gidelim bakalım. Lan parmağım da görünüyor ya. Parmağım kameraya geliyor oynarken. Neyse. Şurada bir şey var mı? Allah, yanacaktım. Aga beni bekle. Neyse ben bir şeyler arayayım. Aga zaten geliyor. Şu dolapta belki bir şey vardır. Dur. Ha, dolaba saklanılıyormuş. Lan Allah Allah, dolaba saklanılıyormuş ya. Yani gelirse falan. Se oyun sesi nasıl? O oyunun sesi çok korkunçmuş. Tamam, gerek yok. Evet.
Rainbow, sence Rainbow Friends mi daha güzel bu oyun mu? Ne bileyim. Rainbow Friends bana daha sıcak, daha güzel geldi. Ama bu da fena değilmiş. Allah lan, kapı kapandı. Ne oluyor lan? Bizi yakaladı mı yoksa? <gasps> Lan gelme, gelme. Lan. <gasps> Oo. Ondan kaç diyor. Tekrar oynayacağım lan. Yandık arkadaşlar. Oynayamıyor muyuz tekrar? Ha, ben oynuyorum. Evet. El... Arkadaşlar videoyu durduracağım şimdi. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Şimdi geldim. Hadi lan. Ha, evet arkadaşlar. Oyuna giriyor. Neyse, resmimi kapattım. Bu ne lan? El feneri alacağım. Onayla el feneri, evet. E neyse arkadaşlar. Resmimi açtım. Bu sefer ölmeyeceğiz. Ben nasıl öldüğümü anlamadım zaten. Allah Allah. Ben nasıl öldüm arkadaşlar ya? Al bakayım o anahtarı. Oyun aç aç. Kız aç. Ben açarım, Allah Allah. Ben hep kız yerine ben açacağım. Aç kızım, aç aç. Aç. <laughs> Tamam, bir şey çıkmadı. Dikkatli olun. Dur, hemen açma bence. Bir şey var mı orada? Yok. Burada bir sürü dolap var. On back, backrooms'a benzettim ha burayı. Tamam geliyorum kız. Şş, kız. Kız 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 kız. Ha, burada bir şey var. Dur, al onu al. Çakmak buldum. Hadi etrafı yakayım. Buradan bir şey çıkmadı. Gel bakalım. Bunlar ne lan? Burada poster falan var. Buna bakabiliyor muyuz? Kız nerede? Tamam tamam geliyorum. Geldim, hadi gidelim. Çakmaklı o canavarı yakarım. Korkma, tamam mı? Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Burada mı lan? Arkamızdan mı geliyor yoksa? Ömer kapıyı açmasak mı lan? Nereye geldik lan biz? He. Al onu al. Alayım mı? Ha, para galiba, neyse. Orada mı lan? Biz kimden kaçıyoruz?
Yakayım mı burayı? Ha, çakmağımızı açabiliyoruz, tamam. Ha, burayı açmak için bir şey lazım, onu arayacağız. İyi, dur bakayım. Bu ne? Mektup. Aşk mektubu mu lan? Dur, okumak istiyorum. Okuyamıyor mu? Dur ben şuralara bakayım. Allah Allah. Tamam. Evet. Şuralarda bir şey var mı? Ha. Neyse arkadaşlar. Neyse, burayı açtı, tamam. Evet. Bakalım burada neler varmış. Aç bakayım orayı. Bu nasıl bir şey lan? Biz ne arıyoruz? Amacımız ne bizim? Ne lan burada? Oha, burası kimin yatak odası ne? Bu ne lan? Neyse. Kız neredesin ha? Kız buradaymış. Evet. Şimdi. Ha, dur kız, beni bekle. Oğlum canavar yok mu lan burada? Evet, tamam. Bu ne işe yarıyor? Yakayım bunu ben. Yak. Yakacağım bunu. Yakamıyorum. Hadi girelim. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Şöyle. Lan niye ben <gasps> yine mi yakala... Lan yakaladı bizi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik, yine öldük.